Samsun'un İlkadım ilçesinin bazı mahallelerinde yaşanan su sıkıntısı nedeniyle Samsun Canlı Haber T V olarak su sıkıntısı yaşanan yerlere geldik ve vatandaşların şikayetlerini dinledik. Bakalım vatandaşlar su sıkıntısıyla alakalı neler söylemişler.
Hem koku var, hem renkleri değişik, hem demliklerimizde, kaynattığımız sularımızda diplerinde kireç oluşuyor. Ve ben dört senede veya beş senede çeşme suyu içmiyorum. Diyeyim sana ben dört beş senedir aynen hiç değişiklik yok yani. Bazen çok kötü oluyor, bazen düzeliyor. Ara ara böyle bir acı bir koku geliyor. Yani yemekleri dahil kaynatıp yapıyorum.
Evet, uzun süredir e, suyumuzda koku var. Rengi farklılaşıyor. Ama, ama uzun süredir var bu. Bayağıdır var yani.
Koku içilmeyecek durumda mı?
Bazen öyle olabiliyor. Evet, hazır su alıyoruz. Bazen o sıkıntı olabiliyor. Küf kokuyor. Olabiliyor bazen. Ama sık sık oluyor bu durum. Aşağı yukarı benim bildiğim on senedir var. Aşağı yukarı on senedir bu küf kokusu var.
Evet, yaşadık. Hatta dün akşam yaşadık. Ee, semaver yakmak istedik. Suyun çok kötü koktuğunu ve döktük, tekrar yapmaya hazır sudan yaptık. Eve geldim. Ee, normalde ben musluk suyu içiyorum. Ee, berbat bir tadı vardı. Böyle bir acımsıydı. Ee, evet, dün, dün sular berbattı.
Sıkıntı çektik. Ee, hazır su kullanıyoruz ama musluktan su hiç kullanamıyoruz. Kokuyor. Çay demledik, çay demlediğimiz gibi döktük. Yeniden hazır sulan çay yaptık. Ondan şikayetçiyiz. Ee, çok bir, bir değişik bir tadı vardı, kokusu var. Renginde de değişiklik var. Suda bir değişiklik var. Çocuklar bazen içiyor, içtikten sonra anne karnım ağrıdı, anne karnım ağrıyor, baba anne karnım ağrıyor.
Sabahları özellikle suların koktuğu, daha suyu açarken zaten su şeyden musluktan gelirken bunun suyun koktuğu zaten aşikar belli yani. Bu suların koktuğunu çoğu arkadaşlarımızdan duyuyoruz. Kendimiz de zaten belli.
Özellikle sabahları yüzünüzü yıkadığınız zaman özellikle sabahları var. Böyle bir koku var. Yani sarımtırak akıyor. Bazen gidiyor sular beyaz kireçlenme gibi. Yani bazen içecek gibi değil. Genellikle hepimiz hazır su içiyoruz. Ama dediğim gibi yani içemeyen de var bunu. Bir an önce bakılmasını istiyorum yani.
Sular kokuyor. Sabah açıldığı zaman. İkincisi mahallelerde saski kazı yapıyor. Eve geliyor, su açıldığı zaman koku oluyor. Artı su kullanıyoruz. Para verip su alıyoruz. Suya zam yapılıyor ama sular kokuyor. Başka bir diyeceğim yok.